Gençler hangi okulu temsilen geldiniz? Söyleyin, isminizi de söyleyin. Çanakkale Ortaokulu. İsmin? Açelya, teşekkürler. Neresi bura? Oranı da tanıtın kısaca. Önemi ne? Fâzıl Küçük'ün önemi ne Kıbrıs için? Kıbrıs'ın kurtarıcısı diyebilir miyiz? Kıbrıs'ın kurtarıcısı. Değil mi? Kurucusu ve kurtarıcısı. Tamam, teşekkürler. Sonra görüşelim. Çekim yapıyorum. 25 Nisan 2011 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti merhum Doktor Fâzıl Küçük'ün kabrine Çanakkale Ortaokulu idarecileri çelenk koydular. Çeken Doktor Erdoğan Köycü.